Düştü. Düştü. Mutlu
Evet, İlkim ve Hidayet Aras ne yapacaksınız şimdi?
Burada döneceğiz.
Sandalye kapmaca mı oynuyorsunuz?
Evet.
Tamam, hadi başlayalım bakalım. Ama aynı dönün. Hadi İlkim dön. Bak Hidayet Aras dönüyor.
İlerleyip kuşanılan hırkalar.
Reklam
Yorganla tatlı ve flörtöz bakışmalar.
Derya teyzeniz şarkıyı açamadı. O yüzden daha başlamadı oyun.
Allah Allah.
Hayır, öyle sandalye çekmek yok. Sandalye ortada kalacak İlkim. Hadi dönün bakalım şimdi, başlayın. Hadi oynayın ama ellerinizle kaldırın, oynayın. İlkim sen de oyna.
Kim oturacak sandalyeye? Şarkı durdu.
Şarkı bitti şarkı.
Otur. Evet. Birinci İlkim. Şimdi 1-0.
Bir daha bir daha.
Şimdi 1-0.
Var var. Ne yapayım?
Bakalım şimdi kim oturacak?
Şarkı bitti.
Tamam, 1-1 beraber.
Bir daha. Oynayın öyle bir koşmayın.
Hadi bakalım hanginiz? İlkim şarkı durdu. 2-1. Ama şarkıyı kulağına ver. Şarkıyı dinle.
Şoför amca.
Ne var?
Şarkı durduğu zaman oturacaksın.
Var var.
Var var. Ne yapayım?
Şaka bir de.
Bitti.
Otur İlkim. 2-2. <laughs> Şarkı bitti diye oturmadı.
Ben bilerek yaptım.
Öyle mi?
Yüzüne baktım zaten.
Şimdi ama.
Hayır, dön hadi bak, şarkı devam ediyor. Bak ama Hidayet Aras dönüyor, sen de dön.
Güzel oynayarak ama eller yukarı.
İlkim öyle dönme ama düşersin.
Ne var?
Herkes zıplıyor.
Evet hadi dönün ama sandalyenin etrafında.
Sandalyenin kapanıyor şarkı.
1.
Ne yapayım?
<laughs> Bitmedi. Bitmedi. Daha bitmedi şarkı.
Kandırdık sizi.
Hadi. Bitecek şimdi. <laughs> Hayır. Bitti. <laughs>
3-2.
Bir daha. Dur şarkıyı değiştirelim bir de.
Sandalyeyi ortaya koyar mısın? Ortaya. Evet.
Durmayın.
<laughs> Hadi at.
Bak.
Kaldır ayaklarını.
Bak ben ne yapıyorum bak. Bak.
Ne yapıyorsun bakıyorum. Sen leylek gibi sekiyorsun ortada. Hadi başlayın. Hadi Hidayet Aras sandalyenin etrafında dönün.
Şarkıyı da söyleyin.
Karpuz ağda şipşak.
Hadi şarkıyı sen de söyle İlkim.
Lütfen bu.
Karnı davul.
Kablo.
Kim oturacak? Şarkı bitti. Ama şarkıyı dinlemen lazım. Şarkı durduğu zaman oturman lazım.
Evet. Başladı.
Hadi dönün. Benim kız oynamaya dönüyor.
Birbirinizin peşinden dönerek hadi.
<laughs>
O ne İlkim?
Popişini sallıyor.
Bir de.
Bir de yara kaldı.
Salla bakayım Hidayet Aras poponu.
<laughs> Hadi ama dönün sandalyenin etrafında.
Hadi bunu kazanan kazanır oyunu. Bak daha bitmedi.
Ama şarkı bitmedi daha.
Vah vah vah. Ay güzel.
Kabus adam git git gel.
Güzel oynayacağım. Bitiyor bitiyor bitiyor.
Bak İlkim döndü ki.
Aynen bitmedi daha, hadi hadi.
Hadi dön dön gel. Oyun hamurunu sonra oyna.
Bak oyunu kaybeden kaybediyor.
Hadi ama hadi gel.
İlki. Bak şimdi kapatacağım.
İlkim diskalifiye oldu. Bu oyunun kazananı Hidayet Aras.
Otur, bitti şarkı.
Ama sen oyun hamuru aldın.
Evet, bitmeyecek.
Sen oynamadın. O yüzden Hidayet Aras kazandı.
Oynayacağım mı bir daha? Açalım mı?
Ben bekleyeyim ben.
Ha? Bekleyeyim mi?
Biraz bekleyin diyor.
Gel kazandın gel. Gel.
Hidayet Aras kazandı oyunu.
Alkış sana gel.
Bir daha başlayacağım.
Gel bir öpeyim seni.
Bir daha başlayacağım.
Tek
Saklan, polis arabası geliyor. Saklan saklan oraya, saklan, çıkma. Çöm çöm, eğil. Otur oraya, otur. Otur. Geliyorlar İlkim, ne yapacağız ya?
Kırmızı görmesin.
Görmesinler İlkim, ne yapacağız? Hii. Aa. Ne yapacağız İlkim biz şimdi?
O zaman
O zaman ne yapacağız biz?
ayıcı atalım.
Ayıcığı mı atalım? At bakalım bir gidecekler mi? Hii, ay, galiba yoklar İlkim, gel.
Gittiler.
Gel hadi gidelim.
Bir daha var.
Bir daha mı var?
Evet.
Hii, ne yapacağız o zaman İlkim? Ben de mi saklanayım?
Evet.
Dur, ben de perdenin arkasına girdim. Neredesin? Hii, anam. İlkim otur otur, görmesinler bizi. Otur otur. Hii, polis arabası geliyor arkamızdan.
Ya başka nereye saklanabiliriz? Galiba onlar gittiler.
Tamam gel. Bir daha var, bir daha var.
Bir daha mı var? Dur dur o zaman, saklan, çıkmayalım buradan. İlkim saklan. Polis arabası sirenlerini çalıştırıp geliyor.
Gelmesin.
Hii, sen ne yaptın da polis geliyor İlkim?
Bunu bastım.
Doğalgazımıza mı bastın?
Evet.
Ondan mı geliyorlar?
Evet.
Hii, aa, doğalgaza basmaktan polis gelir mi kız?
Evet.
Hii, aa, ne yapacağız?
Acaba yapalım.
Acaba ne yapalım? Ne yapmak istersin?
Gerçek.
Hadi gel çıkalım. Bakalım bir. İlkim kaç kaç kaç. Helikopterle polis geliyor. Kaç. Kaç annem, kalk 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 kalk. Kaç. İlkim kaç kaç, geliyorlar, kaç. Kaç, seni götürecekler galiba. İlkim ne yapacağız? İlkim, polis arabasının içindesin şu an. Polis seni takip ediyor. İlkim, polis arabası seni takip ediyor. İlkim, o araya saklan saklan, geliyorlar geliyorlar, saklan. Gir o perdenin arkasına. Şimdi ne yapıyoruz?
Arabamızı sürüyoruz.
Hadi bakalım sür ama önce polis arabanı sür.
Tamam.
At bakalım, sür bakalım nereye kadar gidecek polis araban. Hızlı mı gitti yavaş mı gitti göremedim. Güzel sür. Hani nasıl sürüyor? Bakalım hangi araba galip gelecek şimdi. Mavi araba, mavi araba neredesin? Vay, sarı traktör hızlı gitti. İtfaiyeci Sem yetişti. Mavi araba.
Ve tavukta.
Sıra tavukta. Tavuğun ipini çek gitsin bakalım. Nereye gidecek? Hadi çek. Hu hu. Domuza çarptı İlkim.
Bir daha yapacağım. Bir daha. Bir daha çek.
Hadi çekiyorum ben seni. Ama atınla motorunu göndermedim. Burada atın ve motorun da var. İlkim. Bak onları sürmedim. Bak seni bekliyorlar.
Tamam sürebilirim. Ay.
Ay. Hadi onları da sür. Vay, motor kaza etti. Yaralı var mı orada? Motoru süren kişi yaralandı.
Ama tuvalette.
Trafik kazası geçirdi motor.
Evet.
İlkim motor trafik kazası geçirdi. Kurtar onu. İlk yardıma koş. Polis ol, onlara yardım et.
Kanamış.
Ne olmuş ona?
Kanamış.
Kanamış mı? Neresi kanamış?
Bak.
Ya motor kanamış mı? Yoksa üstünde binen kişi mi yaralamış?
Evet.
Ne yapacaksın?
Ya ben de yapıştıracağım.
Saklan, polis arabası geliyor. Saklan, saklan oraya, saklan, çıkma. Çöm çöm, eğil. Otur oraya, otur. Otur. Geliyorlar İlkim, ne yapacağız ya?
Kırmızı görmesin.
Görmesinler İlkim, ne yapacağız? Hii. Aa. Ne yapacağız İlkim biz şimdi?
O zaman
O zaman ne yapacağız biz?
ayıcı atalım.
Ayıcığı mı atalım? At bakalım bir gidecekler mi? Hii. Ay, galiba yoklar İlkim, gel.
Gittiler.
Gel hadi gidelim.
Bir daha var.
Bir daha mı var?
Evet.
Hii, ne yapacağız o zaman İlkim? Ben de mi saklanayım?
Evet.
Dur, ben de perdenin arkasına girdim. Neredesin? Hii, anam. İlkim otur otur, görmesinler bizi. Otur otur. Hii, polis arabası geliyor arkamızdan. Ya başka nereye saklanabiliriz? Galiba onlar gittiler.
Tamam gel. Bir daha var, bir daha var.
Bir daha mı var? Dur dur o zaman, saklan, çıkmayalım buradan. İlkim saklan. Polis arabası sirenlerini çalıştırıp geliyor.
Gelmesin.
Hii, sen ne yaptın da polis geliyor İlkim?
Bunu bastım.
Doğalgazımıza mı bastın?
Evet.
Ondan mı geliyorlar?
Evet.
Hii, aa, doğalgaza basmaktan polis gelir mi kız?
Evet.
Hii, aa, ne yapacağız?
Acaba yapalım.
Acaba ne yapalım? Ne yapmak istersin?
Gerçek.
Hadi gel çıkalım. Bakalım bir. İlkim kaç kaç kaç. Helikopterle polis geliyor. Kaç. Kaç annem, kalk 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 kalk. Kaç. İlkim kaç kaç, geliyorlar, kaç. Kaç, seni götürecekler galiba. İlkim ne yapacağız? İlkim, polis arabasının içindesin şu an. Polis seni takip ediyor. İlkim, polis arabası seni takip ediyor.
İlkim o araya saklan saklan, geliyorlar geliyorlar, saklan. Gir o perdenin arkasına.